Türkiye tarihinin en kara gecelerinden biri altı yedi Eylül bin dokuz yüz elli beş, aradan tam yetmiş yıl geçti. Ve inanır mısınız, bu büyük travmaya doğrudan adanmış sadece üç şarkıya rastladım. Bunların ikisi aynı müzisyene, Tanju Duru'ya ait. Bir diğeri ise Hüsnü Arıkan'ın bestesi ve sesiyle Ezginin Günlüğü'ne. Yeterince bilgiye ulaşamadım. Eğer siz başka örnekler biliyorsanız hafızayı birlikte tamamlayalım.
Bu olay yıllarca tabu olarak kaldı ama edebiyat ve görsel sanatlar sessizliği kırmaya çalıştı. İsmail Güzelsoy'un Hatırla romanı altı yedi Eylül'ü merkezine alan ve bireysel hikayeler üzerinden hafızayı diri tutan en önemli edebi çalışmalardan biri oldu. iki bin yirmi birde yayımlanan Kulüp dizisi bin dokuz yüz ellilerin İstanbul'unu anlatırken Pogrom gecesinde sahneye taşıdı. Türkiye'de ana akımda bu travmayı görünür kılan en önemli yapımlardan biriydi. Ve elbette sayısını bilmediğimiz makaleler, araştırmalar, belgeseller. Hepsi hafızanın parçaları. Ama unutmadan o gece herkes saldırıya katılmadı. Komşularını saklayan, koruyan, kurtarmak için hayatını riske atan insanlar da vardı. Hafızada yalnızca yıkımı değil, dayanışmayı da hatırlamak gerek. Peki müzik? İşte en şaşırtıcı olan bu. Doğrudan altı yedi Eylül'e adanmış sadece üç şarkı var. Üstelik bunların ikisi Tanju Duru'ya ait. İlki iki bin yedide yayınlanan Duru Zamanlar albümünde yer alan altı Eylül enstrümantal bir parça. Aynı albümdeki yedi Eylül ise sözlü, kısa, dramatik dizeleriyle kaçışı ve korkuyu anlatıyor. Üçüncü şarkı ise iki bin üçte yayınlanan Her Şey Yolunda albümünde yer alan Ezginin Günlüğü'nün Signomisi. Rumca'da özür dilerim demek. Bir ağıt gibi başlıyor. Özlem, diaspora duygusu, utanç ve özür. Hepsi Hüsnü Arıkan'ın vokalinde hissediliyor. Tipik bir Ezginin Günlüğü tınısı ama şarkı havada kalıyor. Yani bir soru gibi bitiyor. Yüzleşmenin eksikliğini müzik üzerinden hissettiriyor.
Peki neden sadece üç şarkı? Çünkü resmi ideoloji uzun yıllar suskunluğu dayattı. Azınlık müzisyenler göçe zorlandı. Onların şarkıları hiç doğmadan susturuldu. Ana akım müzik ise travmayı görmezden gelerek unutmayı meşrulaştırdı.
Bu yüzden altı yedi Eylül'ün müzikal karşılığı aslında sessizliktir. Ama bu üç şarkı işte o sessizliğin içinden yükselen yankılar gibi. altı Eylül, yedi Eylül, Signomi. Bu azlık travmanın büyüklüğünü ve sessizliğinin nasıl dayatıldığını gösteriyor.
Çünkü altı yedi Eylül yalnızca bir tarih değil, bir sessizlik tarihi ve müzik bu sessizliği bile kayda geçiriyor.